Çalıştığınız kurumda ya da evinizde bulunan güneş enerjisi sistemini aylık olarak kontrol ederek enerji üretim kayıplarının önüne geçebilirsiniz. Ekipmansız olarak yapabileceğiniz incelemeleri şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Güneş panellerinin üzerinde biriken toz, kir, yaprak ve diğer yabancı maddelerin kontrolü sağlanır. iki. Panellerde çatlak, kırık gibi herhangi bir fiziksel hasar olup olmadığı gözlemlenir. Ayrıca panellerin montaj durumları da kontrol edilebilir. üç. Elektrik kablolarının fiziksel durumu ve bağlantı gevşekliği incelenir. Kablo kanalları ve izolasyonların durumuna da bakılabilir. dört. Ağaç büyümesi gibi zamanla değişebilecek gölgelenme faktörleri gözlemlenir. beş. Inverterlerin hata kodu, soğutma sistemleri ve çalışma durumu kontrol edilir. altı. Inverter odasındaki kablo kanalları, genel bağlantılar, sıcaklık ve montaj durumları incelenir. yedi. Son döneme ait güç üretim verileri incelenir, beklenen üretim miktarlarıyla karşılaştırılır ve varsa anormallikler tespit edilir.